Çık. Abla. Abla sen mi geldin? Hoş geldin abla. Nihayet geldin ablam. Evet ben geldim Güneş. Neyse neyse sessiz ol. Herkes içeride değil mi? Evet evet abla. Tamam tamam, bir şey almayacaksanız hemen gelin çıkalım. Tamam abla. Ne diyeceğim Vildan teyzelere? Bir şey değil mi? Ben anlatırım sonra. Tamam ablam. Hadi gidelim ablam. Tık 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 tık. Ay nihayet geldiler. Ay çok heyecanlıyım. Hemen kapıyı atıyorum. Çık. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Ay merhaba. Ay abla. Burası ne kadar da güzel bir yer. Vay canına. Bu yaşı çok güzel abla. Gerçekten de harika. Hadi gelin. Siz önce bir şey yapın. Banyo alın işte. Banyoya girin. Sonra da odanızı gösterecektir Yıldız. Sen halledersin. Tamam peki. Ben odama geçiyorum. Of. Ben size yardımcı olayım. Buyurun şöyle. Burası banyomuz. Burada ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Tamam peki. Burası da odanız. Burada işte elbiseniz, her şeyiniz var. Bu şekilde. Çok teşekkür ederim. Bu arada adınız neydi? Yıldız. Sizinki ne? Benimki Güneş. Bir de kardeşim Lili. Ay çok memnun oldum gerçekten. Hiç haberim yoktu. Demek ananın kardeşisiniz. Evet öyleyim. <laughs> Polis ablama hanım mı diyorsunuz? Hı hı, evet. Çok değişik değil mi kardeşim? Evet. Bir şey mi dediniz? Yok, biz önce bir banyo alalım. Tamam peki. Ay adı neymiş öğrenebildin mi? Öğrendim öğrendim. Güneşle Lili'ymiş. Hanımın kardeşi. İki tane kardeş varmış. Bizi hiç söylememişti. Yani çok değişik. Yaşasın, bana bir arkadaş geldi. Yaşasın. <laughs> Ay Lili'cim, ay Elif'cim, ay gel şöyle otur.
Hadi Lilicim elbise seçelim. Bak bir sürü elbisem var. Bunları çöpe atarız bu elbiselerimizi. Tamam abla. Sen ne giymek istersin? Şu gökkuşağı çok giymek istiyorum. Tamam peki hemen sana bunu alalım. Ben de ne giysem ki? Buldum. Şunu giyeyim ben de. Hadi bakalım. İlk kez bir banyo alacağız. Çok heyecanlıyım. Ben de abla, ben de. O zaman önce şöyle bu elbiseleri çöpe atalım. Hadi bakalım banyomuza girdik. Evet, banyomuzu yaptık. Oh mis gibi de koktuk ya. Evet, çok güzel kokuyorum. <laughs> Ben de gerçekten. Ben hemen şöyle üstümü giyineyim. Ay bu da bana çok yakıştı. Dur sana da bunu giydireyim. Çok güzel oldum. Yaşasın, yaşasın. <laughs> Tatlım. Şimdi saçımızı kurutalım. Evet olduk. Saçımızı da tarayalım. Şöyle. Seni tarayayım. Evet. Şimdi bir dişlerimizi fırçalayalım. Galiba bu iki sarı bizim için, bir tane kırmızı varmış. Evet. Bakalım. Evet oldu. Hadi artık çıkalım. Abla toka da takalım ne olur toka da. Tamam peki. Bak burada gökkuşağı toka varmış, çok yakışır. <laughs> Çok güzel oldum. Aa, ben de bunu takayım. Şu ışıklardan da yakalım birazcık. Evet. Ay burada hayvancıklar varmış bak. Çok tatlı. Evet. Hadi önce yemeğimizi yiyelim, sonra isimlerini koyarız. Tamam abla. Bakalım. Merhaba. Bu arada sizinle tanışamadık. Tanışalım isterseniz. Tabii ki de ben Vildan. Vildan mı? Evet. Niye bu kadar şaşırdınız? Abla çok korkuyorum. Korkma canım, korkma. Ben de Güneş, kardeşim de Lili. Memnun oldum. Küçük kız, senin ismin ne bakalım? Benim adım Elif.
O da benim kızım. Öyle mi? Evet. Ben de Güneş. Çok memnun oldum tanıştığıma Güneş abla. Ben de. Peki Lili ile arkadaş olabilir miyim? Tabii ki de olabilirsin. Lili, hadi odanızda gidip oynayın. Yaşasın. Gel basın, ben sana buradaki oyuncakları göstereyim. <laughs> Çok sevindim. Ben isterseniz ablamı çağırayım. Yemeğe başlayalım. Yok ben çağırırım, siz bekleyin. Yok yok Yıldız abla ben çağırırım. <clears throat> Tık tık tık. Tık tık tık. Gir. Vay. Burası ne kadar güzelmiş abla. Gerçekten de çok güzel. Ne demek ne demek? Ne istemiştin? Abla, yemek yemeyecek miyiz? Yiyeceğiz yiyeceğiz, bekle ben de üstümü değiştirip geliyorum. Bu arada eskisinden daha güzel olmuşsun. Teşekkür ederim abla. <laughs> Neyse ben yemeğe geçeyim. İyi, odandan çıkarsan sevinirim. Tamam abla. <clears throat> Şimdi geliyor. Tamam peki. Lilicim hadi gel canım, yemek yiyeceğiz. Tamam anne. Elif abla beni annem çağırıyor. Gidebilir miyim? Niye benden soruyorsun? Gidebiliriz tabii ki de. Gel bakalım Lilicim, otur şöyle. Abla karnım çok acıktı. Birazcık bekleyelim. Abla gelince başlayacağız. Tamam. Elif'cim sen de şöyle şuraya otur. Onlar da bizimle kahvaltı yemek yeselerdi. Yok, biz sizinle beraber kahvaltı etmiyoruz maalesef ki. Aa, niye? Öyle. Yok yok, Elif bizimle kahvaltı etsin. Gel canım gel. Tamam peki. Sen de şöyle otur. Yıldız abla ben Elif'e bir servis daha açayım. Ne açması, ben açarım, sen otur kızım. Ya abla ben açsaydım. Yok yok, sen daha yeni geldin, yorulmuşsun da, hadi otur canım. Peki abla tamam. Ben hemen açarım Elif'e de bir servis. Şu sucuklar neredeydi ya? Evet, onu da bir servis açtık. Evet, hemen Elif'e de bir servis açıyorum.
Elif'cim sana ne koyalım canım? Bilmiyorum. O zaman sana bir portakal. Ay. Al bakalım. Teşekkür ederim. Uf, acaba ben ne giysem? Şimdilik bir sade bir elbise olur. En iyisi bunu giyeyim. Bu bana çok yakışıyor. Tokalardan da bir şey takmak istemiyorum. Bir parfüm sıksam yeter. Tamam. <clears throat> Hoş geldiniz hanımım. Hoş bulduk. Elif niye bizimle? Güneş istemişti de. Güneş istedi diye biz Elif sofraya mı alıyoruz? Yıldız, iyi misin sen? Hanımım, ne yap yani? Abla ben istedim. Ne olmuş alsak? Küçücük bir kız bizimle yemek yesin işte. Sen gelir gelmez başladın ha. Hemen şimdi oraya götüreyim de gör gününü. Abla sen neler diyorsun? Sinirimi bozuyorsun. Benim yemeğimi odama götürün. Odamda yiyeceğim. Size de afiyet olsun. Allah Allah. Şimdi ne oldu ya? Ne oldu? Ben kendi masama geçeyim. Elif hemen oturur musun şuraya? Tamam. Surat asmak yok. Hepsini biz yeriz ablam gelmiyorsa. Hadi bakalım afiyet olsun. Aslında hepimiz değil. Yıldız abla, Yıldız ikiniz de gelin birlikte yiyelim. Yok canım, ne alakası var? Hem biz yedik. Yok ablam gel gel. Hem Yağmur ablam şimdi odasında bana küsmüştür. Ben hemen onunla barışırım. Hadi gel gel sen. İyi bari. Ben çıkıyorum. Yıldız, Elif siz ikiniz beraber çıkarsınız. Hadi görüşürüz. Ah ne oldu şimdi? Ben de anlamadım. Neyse neyse afiyet olsun hadi bakalım. Yemekler de nefis görünüyor gerçekten. Evet. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun.
Yıldız ablam, ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Beğenin ki yeter.
Güzel olmuşsun dedi, çok güzel olmuştu dedi.
Ben artık paraları toplamaya başlayayım. Ay Yıldız abla, ben de yardım edeyim sana. Kızlar siz ikiniz odada oynayın hadi bakalım. Tamam. Hadi gel Lili. Oyunumuza devam edelim. Dur. Bu oyuncaklar senin miydi? Yok değil. Tamam hadi. Dur ben şunu alacağım. Ben de bunu. Yıldız abla gerçekten yemekler çok güzeldi. Ellerine sağlık. Teşekkürler. Küçük kızlar da nasıl birbirlerini sevdiler. Evet. Gerçekten de öyle oldu. Dur şurada poğaça vardı. Kardeşin poğaça sever mi? Yok, yok Yıldız abla sevmez. Yok, yok Yıldız abla şimdi yemesin yani. İyi tamam. Güneş sen artık birazcık dinlen. Zaten yeni geldin, çok yorgunsun. Yüzlerinden anlaşılıyor. Tamam abla. Sen de artık çık. Gerisini ben hallederim. Peki tamam. Kızlar güzel güzel oynuyor musunuz? Hı hı. Ben artık gideyim. Aa, biraz daha kalsaydın Elif'ciğim. Yok, Yıldız abla da çıkmıştır. Onunla birlikte çıkacaktım. İyi tamam, koş koş yetiş Yıldız ablaya. Tamam peki. Çok teşekkür ederim beni de oynattığınız için. Ne demek canım benim. Sen her zaman gel, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım sen de şöyle oyuncakları topla da artık yatalım değil mi? Ama niye? Burada çok güzel oyuncaklar vardı. Olmaz. Birazcık dinlenmemiz lazım. Senin de çok güzel bir uykuya ihtiyacın var canım benim. Değil mi? Bilmiyorum ki. Hadi hadi. Zaten akşam oldu. Uyuma vakti geldi yani. Dişlerimizi fırçalayalım. Sonra da hemen yatalım. Tamam peki abla. Hadi gel bakalım. Aa, acaba niye ablam dişlerini fırçalamadı? Her gün dişlerini fırçalardı neyse ki. Neyse ben bir kahve yaparak götürürüm ablama.
Bakalım. Evet oldu. Şimdi koyup çıkalım.
Hadi gideceğim, gideceğim.
Bakalım ben senin pijamanı giydirip uyutayım.
Canlar gideceğim, gideceğim.
Kardeşim sen aşağıda yat, ben yukarıda yatacağım, tamam mı? Tamam abla, iyi geceler. Sana da güzel kardeşim.
Bir çarpı.
Evet. Ben de şu tokayı koyayım. Pijamamı giyeyim de şey hazırlayayım. Kahve. Tamam. Evet. Dur ışıkları kapatayım. Banyonun kapalıktı, tamam. Evet. Kahve makinesi. Evet. Tık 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 tık. Of, akşam akşam kim ya? Bir dakika. Pijamamı giyeyim de yatacak gibi olayım. Yoksa sabaha kadar beni rahatsız eder kardeşim. Gir. Abla kahve getirmiştim. Ne gerek vardı? Ben de yatıyordum şimdi. Abla bir kahve içseydik sonra yatardım. İyi tamam. Abla ben yokken neler yaptın? E işte. Yarın işi bulursun kendine. Sen iş yapmıyor musun? Ne iş yapması be? Tamam bulurum tabii. Yıldız buna su doldurmamış. Su doldurup gelsene. Akşamları kalkıp susuyorum. Tamam. Bunu da götür. Tamam. Resmen beni hizmetçi gibi görüyor ablam. İnanmıyorum. Buyur abla. Oraya koy canım. Tamam. Hadi iyi geceler, ben uyuyorum. Of abla of. Niye ablamla iyi anlaşamıyoruz? Niye? Uykum da kaçtı. Neyse kendimi üzmek istemiyorum. Yavaş yavaş anlaşırız.
Arkadaşlar burada bölüm bitmiştir. Bu ikinci bölümüm sanki birazcık az gibi oldu ama neyse. Arkadaşlar artık mutlu olacaklar ama bu bölüm nereye kadar sürecek bilmiyorum. Üçüncü bölümde geleceğini düşünüyorum. 4'te geleceğini düşünüyorum. 5'te geleceğini düşünüyorum. Ama daha fazlasını düşünemiyorum. Çünkü Toca Life'da yani 15 bölüm, 100 bölüm nasıl çekebilirim ki? Yani çok değişik olur. Bilemiyorum işte arkadaşlar. İnşallah beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. O zaman hoşça kalın.